Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Starbucks'ın kurabiyelerine çok benzeyen yumuşacık, harika, çikolatalı ve cevizli bir kurabiye yapacağız. Hadi gelin malzemeleri birlikte tanıyalım. Ee, birazcık dörtte, e, dörtte bir bardak gibi, su bardağı gibi e, çikolatam var, damla çikolatam var. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozum var. Ee, yine dörtte bir bardak cevizim var ama ceviz opsiyonel. Ben çikolata ve cevizi çok fazla yakıştırdığım için ceviz kullanıyorum. Koymayabilirsiniz. Bir yumurtam var. Yarım su bardağı toz şekerim var. Ee, bir çay bardağı dolusu tereyağım var. Çok azıcık daha kalmıştı tereyağı, ziyan olmasın diye kabımın dibine koydum. Tam bir çay bardağı yeterli oluyor. Bir buçuk su bardağı da unum var ama unu her şekilde kontrollü koyacağız. Bir buçuk su bardağından belki bir iki kaşık daha, biraz daha fazla olabilir diye burada unum ve kaşığımı bekletiyorum. Şimdi öncelikle tereyağımla şekerimi birazcık, tereyağım sıcak olduğu için hafif eritene kadar e, yoğuruyorum. Eldivenlerimi giyiyorum. Yoğurmaya başlıyorum. Şekerim tereyağımın içinde hafif eriyene kadar şöyle elinizle birazcık karıştırın. İsterseniz bunu bir mikser yardımıyla da yapabilirsiniz. Şekerin çok hafif e, içinde erimesi gerekiyor. Sonra bir yumurtamı hemen hemen eridi. Elime çok fazla pütür gelmiyor. Bir yumurtamı içine kırıyorum. Bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozumu ilave ediyorum. Ve tekrar bunları karıştırıyorum. Yumurta pişmesin. E, tereyağım sıcaktı. O yüzden şöyle bir karıştırıyorum iyice. Bütün topaklar gidene kadar. Sonra içine kontrollü olarak unumu ilave edeceğim. Bakın kabartma tozu nasıl köpürdü, nasıl kabardı gördüğünüz gibi. Harika oldu. Şöyle iyice karıştırıyorum. İçine şimdi kontrollü olarak bütün köpükler gidene kadar kabartma tozu iyice yayılsın. Unumu ilave edeceğim. Un ölçüsü ben hep veriyorum arkadaşlar ama unu mutlaka her türlü hamur işinizde kontrollü olarak koymanızda fayda var. Şimdi ben bir buçuk su bardağı un ölçüsü veriyorum ama mesela benim yağım biraz fazla kaçtı bu sefer. Biraz fazlaydı. O yüzden bir buçuk su bardağından daha fazla e, un gerekecek diye tahmin ediyorum. Ziyan olmasın diye çünkü yağımın tamamını kullandım. Ama normalde bir buçuk su bardağı sekiz yemek kaşığı gibi yağ düşünebilirsiniz. Tepeleme değil ama silme sekiz yemek kaşığı yağ. O da hemen hemen bir çay bardağına denk geliyor. Ee, onunla bir buçuk su bardağı un, Son derece yeterli oluyor. Çünkü çok sert bir hamur olmaması gerekiyor. Hafif cıvık olması gerekiyor ama aynı zamanda da ele yapışmaması gerekiyor. Bir yemek kaşığı daha ilave ettim. Şimdi bunları iyice birbirine geçene kadar yoğuruyorum. Belki belki çok az daha gerekebilir. Bütün unlarımı toparlayacağım. Evet, hala biraz cıvık. Biraz daha. Şöyle yarım kaşık kadar yeterli olacaktır. Evet, kıvam budur arkadaşlar. Ele yapışmayan ama aynı zamanda da yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi yapışmıyor. İçine damla çikolatalarımı ilave ediyorum ve cevizimi ilave ediyorum. Dediğim gibi cevizi siz koymak zorunda değilsiniz. Ben çikolata ve cevizi birbirine çok yakıştırdığım için koyuyorum. Bunları iyice yoğuruyorum. Her bir şey, bütün malzemeler birbiriyle karışana kadar. Ondan sonra minik minik toplar yapıp aralıklı olarak, eee, fırın tepsime dizeceğim. Sonra da sadece on bir dakika veya on iki dakika, e, fırına göndereceğim. Üstlerinin kızarmaması gerekiyor. Kurabiyenin beyaz olması gerekiyor ki yumuşacık bir kurabiye olsun. Hadi bakalım şimdi birlikte topları yapalım. Hamurum çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi isterseniz büyük, isterseniz minik toplar haline getirip elinizle hiç bastırmadan, çok yağlı bir hamur olduğu için zaten kendisi yayılacak. Bastırmadan fırın tepsimize bezeler halinde koyabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar bu kurabiye. Ee, ve bayağı uzun bir müddet, yani bir hafta, bir buçuk hafta, ee, eğer kapalı cam veya bir, e, ısıya dayanıklı kapaklı bir kabınız varsa, cam ama ol-, olmak şartıyla, onun içinde bir hafta on gün saklayabilirsiniz. Hatta yumuşaklığını bile koruyor eğer hiç hava almazsa. Ama ben bunun bayatlamış halini de çok seviyorum. Çünkü bayatlayınca birazcık sertleşiyor. Sertleştiği zaman da Alisa çok seviyor bunu. Süte batırıp yiyebiliyor. <laughs> Her türlü bizde bitiyor bu kurabiye. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Ee, gerçekten, e, o kahvecilerde yediğimiz enfes, büyük, dışı çıtır, içi yumuşacık kurabiyeler gibi olacak.
Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Hem Ramazan'da, sahurda, e, hem de akşam yemeğinden sonra hafif bir şeyler yedikten sonra çayınızla, kahvenizle birlikte televizyon izlerken, e, alabileceğiniz çok güzel, çok tatlı olmayan, e, harika bir alternatif aslında. Kurabiyelerimi bu şekilde hazırladım. Hemen hemen on iki on üç tane top çıktı. Şimdi bunları, e, yüz yetmiş derece fırında sadece on dakika veya on iki dakika pişireceğim. Bakalım nasıl olacaklar. <laughs> onuncu dakikanın sonunda kurabiyelerimi çıkardım. Şimdi şöyle bir çay bardağımın dibiyle bunları hafif eziyorum. Şöyle bastırıyorum yayılmaları için. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi hafif çatlıyorlar ve eziliyorlar. Ben tabii hem çekip, e, hem bunu size nasıl göstereceğim. Heh, şöyle. Şöyle hafif kenarlarından. Çatlak çatlak nefis kurabiyelerim. Şimdi sadece bir üç dakika bu haliyle fırında pişecek. Ondan sonra çıkaracağız. Kurabiyeler fırından çıktı. Gördüğünüz gibi harika, yumuşacık. İçi çikolatadan dolayı sulu sulu nefis Starbucks kurabiyeleri oldu. Afiyet olsun.